Arkadaşlar, tıpkı bir önceki videoda olduğu gibi what to yapısına benzer şekilde şimdi de where to yapısını göreceğiz. Yine bu da to'nun kullanımlarından bir tanesi olarak öğrenmemiz gereken yapılardan. Hemen bakalım. Have you decided? Karar verdin mi? Neden perfect tense'e sorduk? Çünkü bir süreç var. Şu ana kadar karar verdin mi? Where to go for vacation? Tatil için nereye gideceğine. Bakın arkadaşlar. Where to go? Nereye gideceğin. Where to find? Nerede bulacağın. Where to find? Yine nerede bulacağın şeklinde. Bu videoda gördüğümüz bütün mavi olan kısımlarda aynı mantık geçerli. Where to go for vacation? Tatil için nereye gideceğine karar verdin mi? Eh, not yet. Hayır, daha değil. Ya şey, daha daha vermedim. Not yet. Henüz karar vermedim şeklinde. Peki bunu uzun şekilde yazabilir miyiz? Tabii yazabiliriz. Bu aslında bir kısaltma. Have you decided? Karar verdin mi? Where you are going to go for vacation? Tatil için nereye gideceksin? Karar verdin mi? Aslında bu cümlenin kısaltılmış şekli bu. Have you decided where you are going to go for vacation? Tatil için nereye gideceksin ya da holiday. Holiday ifadesinde kullanabiliriz. Bu örneklerde arkadaşlar kısaltılmış halini öğreniyoruz to ile kullanımı ama uzun versiyonlarını da sizin için söyleyeceğim. Aslında e, iki farklı yazımında aynı kapıya çıktığını görmüş olacağız. Hemen ikinci örneğimize bakalım. I don't know where to find her. Bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? Where to find. Nerede bulacağımı bilmiyorum. Her. Onu nerede bulacağımı bilmiyorum. She must be working at one of these shops. Bu mağazalardan birinde çalışıyor olmalı. Diyelim birini daha önce gördüm, o bölgede çalıştığını biliyorum ve onu arıyorum. Ama tam olarak nerede bulacağımı bilmiyorum. Bu cümleyi uzun da yazabilirdim. I don't know, bilmiyorum. Where I can find her. Onu nerede bulabilirim bilmiyorum. Aslında bu cümleyi kısalttık. Where I can find her. Bu kadar uzun yazmak yerine where to find, nerede bulacağımı bilmiyorum şeklinde arkadaşlar uzun versiyonunda yazdık. Yine devamındaki cümlede de must kuralı, malı meli kuralını kullandık. Ama must be olmalı, working çalışıyor olmalı. Buradaki ing de yor ekiydi, doğru mu? Nerede çalışıyor olmalı? At, şurada nokta belirtiyorum. One of these shops. Bu mağazalardan birinde çalışıyor olmalı. Yine bir sonrakinde de where to find yapısını kullandık. Bakın nerede bulacağını.
Predators yani e, avcı ya da yırtıcı hayvanlar demek. Predators avcı demek aslında. Avcılar yani avcı hayvanlar know bilirler ama nasıl bilirler? Instinctively yani içgüdüsel olarak. Instinct içgüdü demek arkadaşlar. Instinctively içgüdüsel olarak bilirler. Predators know instinctively where to find prey. Nerede av bulacaklarını bilirler. Peki bunu uzun yazsaydık o zaman şu şekilde söylerdik. Predators know instinctively where they can find prey. Nerede av bulabileceklerini. Where they can find. Bu şekilde uzun da yazabilirdik arkadaşlar. Bir sonrakinde bakın where to hide ifadesini kullandık. Nereye saklayacağını. Burada da hide saklamak fiilini kullandık. The robbers yani soyguncular were confused yani kafaları karışmıştı ya da kafaları karışıktı about şu konuda emin değillerdi ya da şu konuda e, karışık, kafaları karışık durumdaydı. Peki hangi konuda? Where to hide the money. Parayı nereye saklayacakları konusunda. About burada şu konuda ya da şunun konusunda, konusunda ifadesini about'tan aldık. Where to hide, nereye saklayacakları konusunda the money, parayı. Peki uzun yazsaydık where they can hide the money. Parayı nereye saklayabilecekleri konusunda uzun şekilde de where they can hide the money diye uzun olarak da yazabilirdik. Gördüğünüz gibi hepsini kısalt-, kısaltıp bu şekilde where to go, where to find ya da where to hide şeklinde yazabiliyorum. Ya da yine baştaki özneyle uyumlu şekilde yeniden uzun bir cümlede yazabiliyorum. Bu işte to'nun bir diğer kullanımı, kısaltma versiyonu. Son örneğimize bakalım. The postman yani postacı asked, sordu. Neyi sordu? Where to put the parcel. Koliyi ya da kutuyu nereye koyacağını sordu. Bakın burada da where to hide değil, nereye saklayacakları değil. Where to put, nereye koyacağını. Bakın özneye göre telaffuzum ve çevirim değişiyor arkadaşlar. Çevirim, yaptığım çeviri özneye göre değişiyor. Yukarıda çoğul kullandığımız için nereye saklayacakları dedik. Burada tekil kullandığımız için nereye koyacakları değil, nereye koyacağını sordu. Where to put the parcel. Parseli yani parcel'dan kastımız e, koli ya da işte postacının getirdiği kutu. Nereye koyacağını sordu. Tıpkı what to yapısı gibi where to da arkadaşlar to ile birlikte göreceğimiz yapılardan bir tanesi.